Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Suriye'de yabancılardan askeri destek alarak Müslümanlara saldırılacağını 1400 yıl önce haber vermiştir. Peygamberimizin Suriye ile ilgili hadislerinin tüm ayrıntılarıyla gerçekleştiğinden haberdar mısınız? Birazdan bazı alimlerin ısrarla saklamaya çalıştığı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinden birini öğreneceksiniz. Dikkatle izleyin. Şam'ın o günkü sahibi olan Süfyani, içinde 600 yabancı olan yeni bir orduyu tekrar Haşimilerin üzerine gönderir. Şam'ın o günkü sahibi olan Süfyani. Birçok hadiste Hafız Esad'ın Süfyan olduğu detaylarıyla anlatılmıştır. Bu hadiste ise Şam'ın o günkü sahibi denilerek Süfyan'ın soyundan olan Beşar Esad'a işaret edilmektedir. İçinde 600 yabancı olan yeni bir orduyu. Tam da Resulullah'ın söylediği gibi Suriye'de Rusya, Kuzey Kore, Yunanistan, Litvanya ve Venezuela gibi çok farklı ülkelerden gelen uzman askerlerle yeni bir ordu kurulmuştur. Gazete haberlerine de bu ordu tam hadiste ifade edildiği şekilde manşet olmuştur. Esad'ın yabancı ordusu. Suriye değil sanki Rus ordusu. İşte Esad'ın Rus askerleri. Peygamberimizin 1400 sene önce müthiş bir detay vererek Suriye'de yabancı askerlerden oluşan bir ordu kurulacağını haber vermesi bir mucizedir. Bazı İslam alimlerinin bu mucizeyi gizlemesi ise büyük bir vebaldir.